Pasif yeteneği Ölümün Ulağı. Hedefin azami canının yüzdesi kadar büyü hasarı verir. Bu yüzde Aatrox level arttıkça artar. Verilen hasarın %80'i kadarına göre can yeniler. Can yenilenmesi minyonlara karşı azalarak %25 olur. Etkinin bekleme süresi Aatrox level arttıkça azalır. Şampiyonlara ve büyük orman yaratıklarına yönelik saldırı ve yetenekler bekleme süresini 2 saniye azaltır. Q yeteneğinin keskin tarafıyla hasar vermek 4 saniye azaltır. Canavarlara en fazla 100 vurur. Q yeteneği birden çok rakibe vursa da bekleme süresini bir defa azaltabilir. Q yeteneği Darkin kılıcı. Aatrox kılıcı yere vurur ve saldırı gücüyle artan bir hasar verir. Kılıcın keskin tarafı daha çok vurur ve rakibi havaya sıçratır. İki kere daha kullanılabilir. Bunların şekli değişir ama keskin tarafları yine var ve her biri bir öncekinden %25 daha çok vurur. Minyonlara %70 hasar verir. Havaya savurma canavarlara karşı iki katına çıkar. W yeteneği Cehennem Prangası. Aatrox bir zincir gönderir, rakibi yavaşlatır. Saldırı gücü ile artan bir büyü hasarı verir. Şampiyonlar ve büyük orman yaratıkları 1,5 saniye içinde etki alanından çıkmazsa merkeze doğru çekilirler ve aynı miktarda hasar alırlar. Minyonlara iki kat hasar verir. Etki alanı sadece şampiyonlarda ve büyük orman yaratıklarında çıkıyor. Minyonlarda ve küçük orman yaratıklarında çıkmıyor. E yeteneği Karanlık Hücum. Yeteneğin pasifi Aatrox şampiyonlara verdiği hasarın %18 kadarıyla iyileşir. Ultisi açıkken bu oran %20'ye çıkar. Aktifi Aatrox'un atılmasını sağlar. Aatrox diğer yeteneklerini hazırlarken bu yeteneği kullanabilir. Ulti yeteneği Dünyaların Sonu. Yakındaki minyon ve Ejder Baron dışındaki orman yaratıklarını 3 saniyeliğine korkutur ve 10 saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde %60 hareket hızı kazanır. Ultisi boyunca %20 saldırı gücü kazanır ve kendine yaptığı iyileşme %25 oranında artar. Şampiyon alt etmek bu etkinin süresini 5 saniye uzatır ve hareket hızı etkisini yeniler. Bu süre en fazla 10 saniye olabilir.